Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bugünkü etkinliğimize. Bugünkü etkinliğimizde nohut ve kürdanlarla güzel bir çalışma yapacağız. Tabii ki en güzel şekli yapana çikolata hediye. Onun için en güzel yapanı birlikte seçeceğiz buradan. Haydi başlayın çocuklar. Arada nohutları da yiyebilirsiniz.
<laughs> Nasıl olsa pişmişler. Sen ne yapıyorsun? Ben de yapıyorum.
Ev yapabilirsiniz.
Ev yapıyorum.
Ağaç yapabilirsiniz. Her şey yapılır istedikten sonra. En güzel yapana çikolata hediye bugün. Hem de gofretli. Oo. Şok şok şok. Anneleri gofretli çikolata verecek güzel yapana. Evet, yapmayana yok yalnız. Evet, Ezgi ikinci katı çıkıyor.
Ben çıkıyorum.
Oo, Özge de ev yaptı. Evet çocuklarım, harikasınız.
Şu anda çok meşgulüz anneciğim.
Nasıl?
Şu anda çok meşgulüz, konuşamıyoruz.
Tamam. Özge'nin yaptığı yıkıldı. Ve Özge yiyor.
Yıkılmadı aslında.
Yamuk oldu.
Evet, bugünkü etkinliğimiz çok güzel. Devam kızlar.
Tamam.
Üç boyutlu.
Benimkisi bol nohutlu ev oldu.
Evet, Özge'ninki çok güzel oluyor. Harika. Ezgi'ninki müthiş.
Benimkisi müthiş değil mi?
Bakalım çikolatayı kim hak edecek? Acaba ikisi de mi hak edecek çikolatayı çocuklar? Ne dersiniz? Kim not vermek ister? Hangisi daha güzel yapmış diye? En, en güzel yaptı diyeni birinci seçeceğiz. Olmadı. Nasıl oldu?
Yamuk oldu.
Yo, senin güzel oldu. Benim söylemem yanlış oldu. <laughs> En çok oyu kime verirseniz, Ezgi mi Özge mi? Ona göre birinciyi belirleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Pembeli olan Özge.
İkimiz de pembeliyiz.
Koyu pembeli olan şu anda gösterdiğim Özge. Şu anda gösterdiğim de Ezgi, açık pembe olan. En çok oy alan çikolatayı hak edecek. Bunu da siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Acaba çikolatayı kim yesin? Hangisi daha güzel yaptı? Sanki Özge kopya çekiyor gibi geliyor. Yandan yandan bakıyor biraz.
Ya ama çekmiyorum.
Gerçekten Özge'nin güzel oluyor. Kaç katlı çıkıyor ki Özge?
Bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet, devam devam. Şekil yapmaya devam. Evet çocuklar, şekil yapmaya devam.
Ben de
Nasıl olmuş? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ama benimkisi çok kötü olmuş. Sandalye gibi olmuş.
Benimkisi daha kötü.
Ama boş ver. İlla ev yapacak diye bir şey yok ki.
Yok tabii ki şekil yapın. Hanginizin şekli daha güzel olursa ona göre.
Acaba şey mi yapsın? Şunu çıkartacağım.
Dursun, başka şekli şeyden yap. O dursun orada.
Hayır.
Ay bir saniye. Çok mantıklı bir şey buldum. <laughs>
Şunu orta çıkarayım. İyi orta çıkarayım.
İyi yok.
Harika oldu.
Ben bitirdim.
Oo, bu Özge'ninki.
Ben tıkınıyorum.
İki katlı.
Ezgi'ninki tek katlı. Çünkü Ezgi nohutları yiyor. Yediği için iş yapamıyor.
<laughs> Yemiyorum.
Özge yemiyor ama tabii ki kulesini çıkmış.
Ben ne yaparım ne oynuyorum bunu.
Ezgi nohutları yemekten kuleye çıkamadı.
Çok.
El arabası mı o ya?
<laughs> Elleri basın.
Bu akşam yemeğe nohut var. <laughs>
Eyvah, ben çok yedim yeterim.
Anne.
Ha?
Yan şişeciyi seçme yapacağız değil mi?
Nasıl?
Arkadaşlar için yan şişeciyi seçme ölürsün yapacağız değil mi?
Bakacağız.
Bak arkadaşlar çok istiyorlar.
Tamam.
İsteyen bir kişi bile göremedim burada da ama isteyen olursa, talep olursa.
Ben
<laughs> Talep olursa tabii ki yapacağız memnuniyetle.
aynen yaparız.
Ama bir tane talep olması gerekiyor. Şu anda öyle bir talep göremiyorum.
Yorumlara belirtin arkadaşlar. <laughs> İzleyen birkaç kişi olur. Aa, çok kötü oldu. Ayakta duramıyor.
Benimkinin niye aynısını yapsın?
Sadece aynısını yapmadım.
Aynısını yapsın. Bak aynısını yapmış. Benden baka baka aynısını yapmış.
Evet.
İkinci katında.
Benimki birazcık yamuk oldu ama. Kesin şey yapmazlar.
Bana da oy vermezler.
Bana vermezler. Anne ama benden bakmış.
Evet, Ezgi biraz kardeşinden kopya çekti.
O da benden ev kopyasını çekti. Yani ben ev yapıyordum.
Hayır. Ben yapacaktım.
Evet.
İstersen kanguru yapalım yani. Ablacığım sen yemeğe doyamadın.
Şu an.
Çünkü nohutları habire götürüyordun. Arkadaşlar görmedi tabii. Nohutları güp güp götürdüğünü.
Evet, bugünkü etkinliğimizin de sona geldik.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Benim çok kötü oldu. Özge'yi seçeceksiniz. Biliyorum.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Yan şişeciyi seçme ölürsünüz istiyorsanız lütfen takip edin ve abone olun ve like atmayı unutmayın.
Yorumlara.
Yorumlara da yazın. Bay bay size.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Kesin ona oy vereceksiniz, onu söylüyorum.
Hayır, ona oy verin.
Ona.
<laughs>
Ona vereceksin.
Çikolatayı kim hak ediyor? Oylarınızla belirleyeceğiz.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.